Hoş bulduk.
Allah hayırlı uğurlu gelsin inşallah.
Hayırlı işler. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı görevleriniz olsun.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Dikkatliyiz. Buralar tabii senin hareketlidir.
Herkesten aynı.
Gelen giden.
Aynen aynen. Herkesten aynı duyarlılığı bekliyoruz memleketimizde inşallah.
İnşallah.
Turizm bölgesi olduğu için korku içerisindeyiz. Böyle en azından kendimizi korumayı hedefliyoruz.
Yani bütün dünya geçiriyor. Dikkat edeceğiz. Minimumdan inşallah işi bitireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Bir şey ikram edeyim Sayın Valim, Başkanım.
Teşekkür ettim. Kolonya ikram ettim. Bugün hani kolonya, okey. Öyle çok yoğunluk oluyor mu içeride? Yok. O kadar olacak.
Zaten işler yok.
Olacak diyelim inşallah. Dikkat ediyoruz. Güzel. Dikkat ediyoruz. Tabii efendim. Siz de dikkat ediyorsunuz. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ederim. Hadi. Mutlaka var.
Uyarıyorum, evet.
İçeriye de maskeyle alıyorsun.
Aynen. Dezenfektan biraz kolonya alırsan.
Evet, var mı? Vardır. Güzel. Peki burada böyle dokunma, elleme fazla
Yok, denetme falan olayını eskisi kadar değil, kaldırdık ortadan. Görecek, seçecek, beğenip alacak.
Sağ olun. Antalya Valisi Ersin. Lütfen oturun. Oturun, oturun. İşinize bakın. Gidiyor zaten. Dezenfektan da var burada. Şükürler olsun ki bu caddede de bunu gördüm ve çok da mutluyum. Bunu güzel bir şey olarak ifade etmek isterim. Gerçekten esnaflarımız duyarlı ve hassas. Sizler de görüntüler aldığınız için çekmiş olabilirsiniz. Maskesiz girmek yasaktır diyor. Kendiliğinden asmış. Tabii bizim böyle bir kararımız var. Yani kapalı yere maskeyle girilecek ama esnafın onu tam kapının girişine koymuş olması güzel bir duyarlılık oluşmuş. Son bir aydır Türkiye'de vaka sayıları arttı bir miktar. İlimizde de bir artış oldu doğal olarak. Ama yönetilemeyecek bir durumda değiliz. Sadece ve sadece daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kepez'de bu hassasiyeti gördüğüm için mutluyum açıkçası. Daha önce de iki kez merkezde yapmıştık. Muratpaşa'da daha yoğun caddelerimizde yapmıştık. Ama bugün buradaki tablo sevindirici, hassasiyet güzel. Yani sokağa çıkma yasayla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil şu an için. Onu tabii Türkiye genelinde alınacak bir karar. Sağlık Bakanımızın açıkladığı gibi arkadaşlar, başta düğünler olmak üzere bu tür toplanma bir amaçla toplanılan organizasyonlarda ne yazık ki bizim ilimizde de zaman zaman oldu. Sıkıntılar yaşanıyor. Burada sayılar patladı. Taziyeler, düğünler, sünnet, bu tür organizasyon, asker uğurlamaları. Zaten taziyeler ve asker uğurlamaları yasaklanmıştı. Düğünlere ciddi kısıtlama getirmiş idik. İlimizde de vardı. İşte 11'de en geç bitmek zorundaydı. Bütün düğünlere biz bir aydır polis ya da jandarma görevlendiriyoruz düğün bitinceye kadar. Her türlü ikazı yapıyoruz ama her şeye rağmen Bu tür organizasyonlarda Türkiye genelinde vaka sayılarının arttığını şahit olduk. Dolayısıyla çok ciddi bir kısıtlama geldi. Kesinlikle bir saat içerisinde bitirilecek. Biz de kararımızı dün yayınladık. Bugün itibariyle ciddi bir şekilde sahada uygulayacağız. Tüm kaymakam arkadaşlarım ve güvenlik güçlerim bu konuda hassasiyet gösterecek. Toplam bir saat içerisinde düğün organizasyonu bitmiş olacak. Ve asla bir şeyin ikram edilmesine de müsaade etmeyeceğiz. Test sayılarımız yani yoğun bir şekilde devam ediyor. Bir problemimiz yok. Vaka sayılarının <clears throat> Sağlık Bakanlığımız açıklıyor. Vaka sayısı vermiyorum ama şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Benim yoğun bakım ve entübede şu ana kadar biz hiç 35'i geçmedik. Yani oralarda bir sıkıntımız yok. Hastanede yatan sayısında da öyle çok büyük bir bizim yönetemeyeceğimiz bir durum yok. Vefat sayımızda da birçok ile göre çok iyi durumdayız. Nüfus oranlamasındaki vaka sayısında da sadece onu verebilirim. 53-54. sıralardayız. Bu iyi bir rakam bence. 54. sıradayız. Nüfusa göre vakayla bir hesaplama yaptığınızda Antalya 54. sırada 81 il içerisinde. Bence durumumuz çok kötü değil ama tekrar sizden yardım istiyorum. Bu bizim gevşememize kesinlikle sebebiyet vermemeli. Biz Türkiye'yi temsil eden bir turizm şehriyiz. Her şeyin dört dörtlük olması lazım. Bütün kuralların, kaidelerin uygulanıyor olması lazım. Türkiye'nin örnek şehriyiz. Ülkemize turizm anlamında çok büyük hizmet veriyoruz. O yüzden hassasiyetlerin daha sıkı bir şekilde devam etmesi lazım.